Daha önce duyurmuştuk, İstanbul'un altı ilçesinde otuz saatlik su kesintisi yaşanıyor. İlçe sakinleri su telaşına girdi. Günlük ihtiyaçlarını karşılamak isteyenler stok yaptı. Damacana satışları da üç katına çıktı.
Susuz öyle bir zordur.
Su yok. Su.
Su sıkıntısı çekiyoruz.
Sular kesildi, günlük su telaşı yaşandı. Damacana satışları patladı.
Normalde bir buçuk iki tır satıyorduk. Dün itibariyle, dün itibariyle üç tır sattık.
Esenyurt, Başakşehir, Büyükçekmece, Arnavutköy, Avcılar ve Çatalca. İstanbul'un altı ilçesinde sular İSKİ çalışması nedeniyle otuz saatliğine kesildi. Akşam başlayan kesinti öncesi duyuru yapıldı.
Mesaj bize geldi.
Tedbirinizi aldınız.
Aldık, su aldık yani. He, biz aldık tedbir.
Stokladınız.
Evet, <laughs> aynı öyle.
Sularımız yok. Maalesef işte ocakta yemekler var.
Yemekler bekliyor, hemen su alayım.
Su alayım, hemen evime gideyim.
altı ilçede önlem alındı. Evlerde su stoku yapıldı. Damacana siparişleri üç katına çıktı.
İstanbul'un birçok büyük ilçelerinde otuz saatlik su kesintisi yaşanacağı önceden haber verilmişti. O kesinti dün akşam saatlerinde başladı ve su satan işletmeler mahallelere su yetiştirmek için yoğun bir mesaiye başladı.
Bir gün sonranın tırları bugüne düşmek zorunda kaldı.
Yetiştiremiyorsunuz.
Yetiştiremiyoruz. Firmadan bile tır çıkaramıyoruz. O kadar yoğunluk var şu an.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İşler yoğunlaştı galiba.
Evet, yoğun birazcık sular kesileceği için yoğun mesai, insanları susuz bırakmamaya çalışıyoruz.
Boş damacanalar geldi, doluları gitti. otuz saatlik kesinti boyunca su trafiği hiç durmadı.
Bir tane aldım, yetmedi. Boşu getirdim, şimdi iki tane daha alıyorum.
Üzerimize su almışız, taşıyoruz, onu kullanıyoruz mecbur.
Kolay gelsin, yoruldunuz galiba efendim.
Yorulduk.
Su taşıyorsunuz.
E, ne yapayım, içme suyumuz bitti.
Susuz kalma tehlikesiyle karşı karşıya kalan vatandaşlar damacana sulara akın etti ve damacana su satışları patladı. Kesintinin öğrenildiğinden şu ana kadar satılan damacana su miktarı işte arkamda gördüğünüz kadar.
Bulunduğumuz saate kadar bin üç yüz bin dört yüz damacana satmış olduk. Günün satışını öğlenle bitirdik.
Tabii mahalleli için tek çözüm sadece damacanalar değil. Kesintiyi haber alan mahalleli önceden bakın gördüğünüz gibi bu şekilde pet şişelere, beş litrelik pet şişelere sularını doldurdular ve kesinti saatlerinde bu şekilde bu suları kullanıyorlar, öyle mi efendim?
Birazını bulaşık tabak yıkamak için, birazını çay kahve yemekleri kullanmak için kullanmaya çalışıyoruz.
Önceden doldurdunuz bunları.
Önceden doldurduk. Şu an çeşmelerimizde suyumuz yok. Bulaşıklarımızı böyle leğene suyu koyup da yıkıyoruz.
Biz bunlar doldurduk, zaten etmiyor bunları. Çocuklar çok. Yemek yapıyoruz mesela, bulaşık yıkıyoruz, elbiseler.
on beş çocuk var. Yine yetmiyor. Kaç çocuk var evde efendim?
on beş.
Evlere aralıksız su taşıyanlar musluklarının tekrar akması için saat sayıyor.
Yarın saat on gibi dediler, bilmiyoruz yani.
İnşallah dokuzda gelir, bekliyoruz.